Hepinize merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu hafta biliyorsunuz yirmi üç Nisan haftası içindeyiz ve yüzüncü yılını kutluyoruz. O yüzden geçtiğimiz haftalarda çalıştığımız parçalardan farklı olarak yirmi üç Nisan'ın formatına uygun bir parça öğretmek istiyorum sizlere. Barış Manço'nun Bugün Bayram adlı şarkısını bugün çalışıp öğreneceğiz. Önce sizlere şarkı içinde geçen akorları göstereceğim. Ardından şarkının nakaratında e, yapmamız gereken ritmi biraz göstereceğim. Çünkü daha önceden hiç çalışmadığımız bir ritim var. E, ama parçanın akorlarında zorlanacağınızı düşünmüyorum. Biraz hızlı geçişler var. Ona dikkat etmeniz lazım. Acelite ile alakalı dikkat edilmesi gereken yerler var yani. Ama e, hepsi bildiğimiz akorlar. Bu yüzden çok zorlamayacaktır sizi. Şarkımız Do majör tonunda. Sonrasında G akoruna sahip ikinci akor. Tekrardan C akoru. F, C, A M ve G. Sözleriyle birlikte akorları çaldığımda biraz daha anlamlı bir hale gelecektir. O yüzden hiç bekletmeden sözleriyle beraber akorları çalıyorum. Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Devam ediyorum. Yine aynı akorlar. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bu şarkımızın A bölümü. Bir kez daha çalıp söylemek istiyorum. Hiç bölmeden bu kez yapacağım. Dikkat edin, biraz hızlı geçişler var. Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey eğer yoksa parçanın nakaratıyla devam edebiliriz. Eğer çözemediğiniz bir bölüm varsa şarkının A bölümüyle ilgili lütfen birkaç kez daha tekrar edin. Çünkü dediğim gibi akorlar bildiğimiz akorlar ama biraz hızlı geçişler olduğu için ilk etapta biraz zorlayabilir. Bu arada şarkının A bölümünde yaptığım arpej standart, birçok parçada uyguladığımız arpej. Hemen onu da size gösteriyorum.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Yukarıdan aşağıya tarama yöntemiyle yaptığımız arpeji kullanıyoruz. Şimdi geldik şarkının nakaratına. Akorlar aşağı yukarı aynı. Sadece trafikleri biraz farklı. Ama burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta şarkının ritmine geldiğimiz yer olduğu için sağ elde nasıl bir ritim kullanacağız? Akorlarını ikinci etap e, kısma bırakıyorum. İkinci etapta akorlarını göstereceğim. Öncelik burada birazcık e, ritim kısmında. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Yaptığımız ritmi önce kapalı bir şekilde tellerde göstermek istiyorum. Biraz daha yavaş şekilde göstereyim. Akorla birleştiğinde böyle bir durum ortaya çıkıyor. Ee, dilerseniz hem akorlarını hem de ritmini görmeniz için bir de bu şekilde size göstereyim. Bu arada şarkının nakaratı direkt ritimle başlamıyor. Hemen gösteriyorum. G akorumuzla, yani sol majör akoruyla başlayacaktır. O kısmı arpej yapabilirsiniz. Ritme burada direkt girmiyoruz. Yani şöyle. Bugün bay. Yani burada ne yapmış olduk? Parçanın nakaratına, yani ritme gelmeden önce bir hazırlık yapmış olduk. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Akorlarda da şunları uyguladım nakaratta. Yine parçamızın Bugün Bayram kısmından alıyorum. Bugün bayram, C akoru, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri deme. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün. G akoru geldi. Bugün annemizi ve yine parçayı C akoruyla bitiriyoruz. Çünkü bu parçamızın tonu Do majör. Dilerim yirmi üç Nisan hepinize mutluluk, barış, sağlık tabii ki de her şeyden önce ve çok güzel günler getirir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun sevgili öğrencilerimiz. Kendinize çok iyi bakın.